6 aydır bir yola çıkacağım. Herkes merak ediyor. Neden çıkmıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Çamaşırlarımı yıkadım. Burası labirent gibi bir yer. Malzemelerin her biri bir yerde. Bunlar makinede kesilen köpükler. Bakın burası labirent gibi bir yer. Bir an önce buradan çıkmadan bunu öldürelim diyorlar. Yanlış duymadınız. Öldürelim diyorlar. Bütün örgütler de sizsiniz. Kusura bakmayın. Bütün örgütler sizsiniz. FETÖ'cü siz değil misiniz? Süleymancılar siz değil misiniz? PKK'lılar siz değil misiniz? IŞİD'i siz değil misiniz? Bütün partiler, cemaatler siz değil misiniz? Şucu dediler, bucu dediler, insan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vahşice bozuk görüşlerle birbirinize kırdırırken hepinizin kanından, canından rant sağladılar. Ve nerede bir vatansever varsa hepiniz bir oluyorsunuz. Ya MHP ile PKK nasıl bir araya gelir? FETÖ'cülerle Süleymancılar, şunlar bunlar hepsi bir noktada nasıl bir bütünleşebiliyor? Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçiyor. Onlar şerden yana birbirlerini tamamlayıcıdır diye. Gizledikleri hakikatle bu ülkeye ve dünyaya çok ağır bir telefiyat oldu. Bir yolculuk var, çıkmam gerekiyor. Çünkü büyük bir savaş var. Büyük bir savaş var. İnsanlık adına son cenk diyelim. Yani bu ülkenin ebediyen yok olması veya ebediyen var olması kadar ağır bir mesele. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Çıkışımla birlikte bütün örgütler, bütün örgütler de siz olduğunuza göre gelin işin içinden çıkın. Hem size bir şey olmasın, hem bu vatana bir şey olmasın, hem de canını gel de koru. Bu nasıl bir asır, nasıl bir devir bilmiyorum.